Cumhur abi selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam Şükrü Hocam.
Evet, Ünyemizin seçkin esnaflarından yine kim diyorduk?
Şekerci Metin.
Yanınızdaki de Mustafa Coşkan.
Mustafa Bey. Sümer. Eski Sümerbank Müdürümüz.
Eski Sümerbank müdürlüğü de yapmıştın değil mi Mustafa abi?
Evet.
Tabii ki, tabii ki. Eski mahalleden de komşumuz.
Şöyle bir geldik, bizim önümüze bir şey getirdin az önce. Ne oluyor bu Cumhur abi?
Tarçınlı şeker, akide şekerin.
Akide.
Tarçınlı mı?
Evet, akide şekerin tarçını.
Çocukluğumuzun orijinal şekeri değil mi?
Evet, evet, evet.
Tantuni çok iyidir.
Mevlütlerde.
Evet.
Mevlütlerde yerdik değil mi bunu?
Evet, tabii ki.
Oo, ne güzel ya, bunları yaşatıyorsun ya.
Tarçın ve zencefilli biz yaşatmak için mücadele ediyoruz.
Yani güzel anılarımızı bizlere tazelettiriyorsun.
Evet. Kalıplara döküp bunun hamurunu eskiden horoz şekeri falan da yapardık bunlardan.
Şu anda hazır olarak geliyor değil mi sizlere? İstanbul'da yapılıyor.
Evet, İstanbul'dan alıyoruz. Aynı bu organik, bu da bizim yaptığımızdan hani fabrikasyon şey yapmıyor ama katkısız ve boyasız.
Aynı, aynı. Boyasız, katkısız. Doğal yani meyvenin doğallığından yapılarak bu renk verilmiş tabii ki.
Evet, orijinal. Buradaki <laughs> bandrolünde yazı içerikleri aynı.
Diyorsun. Abim teşekkür ettik inşallah.
Rica ederim hocam, ne demek, ağzınıza sağlık.
İhmal etmesinler. Mevlüt okutanlar, davet yapanlar yine bu güzel günleri, bu güzel gelenekleri yaşasınlar diyoruz.
Ya evet, bizim mevlüt şekeri eskiden beri gelen bir gelenek ama şimdi bütçe, şimdi maliyetler arttıkça, vatandaşın da ekonomisi azaldıkça böyle vişne suyu, hazır top kek falan onlara dönüyorlar da bu daha uyguna geliyor.
Babadan gelen 100 yıllık şekerci.
Ay maşallah.
Vişne suyunda bir kişi mutlu oluyor. Bunu adam eve götürdü mü 10-12 kişiye hitap edeyim.
Çok güzel.
Böyle <laughs> külahların içine 10 şeker, 2 lokum koyuyoruz.
Birkaç defa daha sizinle böyle röportaj yapmıştık ama doyum olmuyor.
Evet, evet, evet.
Her geldikçe de şöyle tekrar anılarımızı tazelemek istiyoruz.
Bekleriz, ne demek sayın hocam.
Rahmetli babanız arkadan kolonyalarımızı doldururdu orada. Çocukluk anılarımızı, hatıralarımızı
Evet, yine dolduruyoruz. Yine dolduruyoruz.
devam diyorsunuz. İşte bak rengarenk,
Şu Mustafa abi, şu <laughs> külahları eskiden çiçekli kağıtlara yapıyorduk bu şekilde.
rengarenk.
Dur bir şeker alalım ya.
Al abi, al.
Gelmişken.
Bu da Mevlana şekeri. Konya yöresine ait. Oralara kadar geliyor. Bu da doğal olarak yapılmış haliyle.
Rahmetli babaannesi iki akşamda bir bize gelirdi.
Buyur abi.
Hocaydı. Anladın mı?
Değil mi?
Bu da lohusa şekeri, kızamık şekeri.
Cumhur abi bu ne oluyordu?
Lohusa şekeri aynı zamanda kızamık şekeri. İlaç, şifa.
Yani kızamık hastalığına da mı faydası var?
Ya kızamık hastalığının ilacı yok diye biliyorum ama iyi geldiği söyleniyor. Vücudun ateşini falan alıyor. Bu tarçın ve zencefilden yapıldığı için burada muhteviyatında yazar.
Evet, evet.
Hani vücuda direnç veriyor. Bir de lohusa hanımlara süt verdiği rivayet ediliyor. Bir de ateşi falan düşürüyor.
Oo, çok güzel.
Vücuda direnç veriyor.
Ne güzel, ne güzel.
Tavsiye ederim, sıcak suda eritip içeceksiniz.
İnşallah abim. Abim bilgi için tekrar teşekkürler ettik.
Rica ederim.
Cumhur abi,
Buyur abi.
şu kaynana şekeri dikkatimi çekti. Bir açılımını yapar mısın abi?
Al abi. Nasıl abi?
Anlatır mısın? Neden kaynana demişler ona?
Bunu imal eden firmanın benim bildiğim kadarıyla ama gerçeklik değerini bilmiyorum da öyleymiş herhalde. Bu Eskişehir Erdem firmasında yapılan bir şeker. Kaynana şekeri patent alındığı için kaynana şekeri diyeyim bu kullanıyorum tek.
He.
Kaynanasına aşırı düşkün olduğu için süt ve tereyağıyla bir şeker yapmış <laughs> fabrikacı arkadaş.
Gelin mi yapmış?
Adını kaynana şekeri verimdi. Çok hoş bir lezzeti var süt ve tereyağıyla yapıldığı için.
Ha, bir de naneli var. Onun özelliği ne?
Bunlar içinde abi nane ruhu olduğundan yakıcı bir tadı var. Böyle enfeksiyon yollarını, boğaz yollarını falan hani düşün hastanedeki
Diyorsun.
pastil gibi eczane ilaçlardaki aynı lezzeti.
Doğalı özdeş yani. Doğal.
Evet, doğal, natürel.
Abi Allah razı olsun bu bilgiler için.
Hepimizden. Eczaneden bir kutu hap alırsın 50 lira, bir çuval akide şeker alırsın 30 lira. Aradaki fark bu. Bunda var 50-60 tane tablet. İlacın kutusu 20 tane 50 lira.
Kolay gelsin abim.
Eyvallah. İki çikolataya bu kadar reklam olmaz. İki tane daha verem hocam.
O işin şakası abi. <laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ettim ikram için.
Sağ ol, iyi günler.
Sağ olasın.